Ben adım Halil Akbayır. Şey, İYİ Parti'nin kuruluşundan beri varım. İl başkanından önce varım yani. Ben bütün samimiyetimle, kalbimle bağlanmıştım yani. Ama bu son yapılan gururuma dokundu yani. Beni bitirdi yani. Ha ben o hırsla böyle bir karar aldım. C H P'ye katılmakla. Yani ben ne, ne anlam anlam veremiyorum yani. Bu, bu çok yanlış yaptı yani.
Evet, biz de Cumhuriyet Halk Partisi Karaköprü İlçe Örgütü olarak e, Halil Bey'e e, yönetimden istifa edip Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçişine istinaden bir rozet takmak istiyoruz. E, biz yıkılmadık, yıkılmayacağız. E, daha güçlü geleceğiz. Taşlar yerine oturmaya başladı dedi Genel Başkanımız. İnşallah taşlar yerine oturacak. Buyurun Abdullah Bey.
Oturacak inşallah.
Her şey daha güzel olacak. Hiç kimse merak etmesin. Çürükler zaten ayrılır. Biz yolumuza devam ediyoruz. Biz bu ülkenin kurucu partisiyiz ve bu ülkeyi de inşallah biz kurtaracağız.
Hayırlı uğurlu olsun.